Bu dizelerde numaralanmış sözcüklerden hangisi isim değildir? Sesin, senin sesin isimdir. Unutulmuş güzel şarkılar. Nasıl şarkı? Güzel şarkı. Buradaki güzel sözcüğü sıfat görevindedir. Dolayısıyla cevap bu olacak. Ama diğerlerine bakalım. Uzaktan isim halekini almış. Rüzgar zaten kök halinde yalın halde bir isim. Kar yine isim görevinde. Öyleyse iki nolu altı çizili sözcük sıfat, diğerleri isim olduğu için doğru cevap B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde dendan çıkma eki farklı bir görevde kullanılmıştır? Bunları kırtasiyeden almıştık. Nereden almıştık? Kırtasiyeden. Buradaki den eki yer bildirmiş. Öğrencilerden birkaçı ödevini yapmamış. Buradaki den eki tamlayan görevinde kullanılmıştır. Tamlayan eki olan ın, in yerine kullanılmıştır. Peki C'ye bakalım. Zil çalınca sınıftan, nereden? Sınıftan. Baktığımız zaman yer bildirmiş. Bir de yer bildirmiş. Tüm bunları babamdan öğrendim. Kimden öğrendim? Babamdan yer öğret göstermiş. Kitaptan birkaç soru daha çözdüm. Nereden? Kitaptan yine yer göstermiş. Dolayısıyla A, C, D ve E seçeneklerinde denden hal eki yer gösterirken B seçeneğinde tamlayan görevde kullanılmıştır. Bu yüzden doğru cevap B şıkkıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde topluluk ismi yoktur? Lerler çokluk eki almadan çokluk anlamı katan sözcüklere topluluk ismi denilmektedir. Öyleyse hemen bakalım A şıkkında. Meclis, aile, orman, buket, bunların hepsinde topluluk ismi varken D seçeneğinde topluluk ismi yoktur. Bu yüzden doğru cevap D seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soyut isim vardır? Soyut isim beş duyu organıyla algılanamayan isimlerdir. Gök sarı, toprak sarı, çıplak ağaçlar sarı. Burada gök, toprak, ağacın sarı olduğunu gösteriyor. Bunları görebiliyoruz. Öyleyse buradaki sözcüklerin tamamı somut. Yemeğin kokusu bütün evi, bahçeyi sarmıştı. Burada da hiç soyut sözcük yok. Kardeşim şimşek sesinden korkuya kapılmıştı. Burada korku sözcüğü soyut bir isimdir. Gerçek, e, somut bir isim değildir. Bu yüzden doğru cevap C seçeneğidir. Bu dizelerde hal eki almış kaç sözcük kullanılmıştır? Evet, büyük şehirlerin birinde bir, geziniyor kalabalık duraklarda iki, ya yurdun uzak bir yerinde üç, kahve otel köşesinde dört, nereye beş, ellerini altı, ceplerine yedi. Baktığımız zaman bu dizelerde hal eki almış yedi tane sözcük kullanıldığı için doğru cevap E seçeneği.
Aşağıdakilerin hangisinde dendan eki altı çizili sözcükteki işleviyle kullanılmıştır? Ağaçtaki bütün çiçekler doludan dökülmüş. Burada hal eki görevinde ama burada sebep sonuç ilişkisi kurmuş. E, çiçeklerin dökülme sebebi neymiş? Doluymuş. Buradaki denden sebep sonuç ilişkisi kurmuş. Bakalım. Bu filmi önce izlemişti ama bizimle yeniden izledi. Buradaki dendan sebep sonuç ilişkisi katmamış. Bu mahallede yıllardan beri su sıkıntısı çekiliyormuş. Buradaki dendan eki sebep sonuç ilişkisi e, katmamış. Su sıkıntısı çekiliyor ama bunun sebebi belli değil. Durumlarının günden güne düzeldiğini fark ediyor, ediliyordu. Burada günden güne derken yine sebep sonuç ilişkisi katmamıştır. Bu şehirde her insanın canı sıkıntıdan patlar. İnsanın canının patlama sebebi nedir? Sıkıntıdır. Buradaki denden eki sebep sonuç ilişkisi katmıştır. Bu yüzden yukarıdaki cümlede ki dendan eki ile D seçeneğindeki dendan eki aynı görevde ve aynı anlamda olduğu için doğru cevap D seçeneğidir. Numaralanmış sözcüklerden hangileri isimdir? Benim şiirde, şiir isim, ismin D halini almış. Öyleyse bir de kesinlikle ama kesinlikle isim var. Öyleyse birin olduklarını tutacağız. Diğerlerini atacağız. A ve B seçeneği kaldı. ikiye bakacağız, bir de beşe bakacağız. Denemek istediğim yol. Hangi yol? Denemek istediğim yol. Buradaki yol isim görevindedir. Kendinden önceki sözcükte sıfatla sıfat tamlaması oluşturmuştur. Sıfat tamlaması da bir sıfat bir de isim olur. Dolayısıyla ikideki isimdir. bir ve iki doğru cevabımız. Bir de beşe bakalım. Gibi gibi edat görevindedir. Dolayısıyla beşinci e, sözcükte gider. Bu parçada bir ve iki nolu sözcükler isimdir. Bu da bize doğru cevabın A seçeneği olduğunu göstermektedir. Bu dörtlükte aşağıdakilerden hangisi yoktur? Yalın halde isimler. Yalın halde isim, ismin i hali, e hali, d hali, den halini almamaktır. Kar yalın haldedir. Fırtına yalın haldedir. Hasretim yalın haldedir. Kanat yalın haldedir. Öyleyse bunları söyleyebiliriz. Somut isimler, kar tipi fırtına, bunların üçü de somut isimdir. Birleşik isim yok. E, D'ye bakalım. İsim tamlaması. Günlerin geçişi bir isim tamlamasıdır. Çoğul eki almış isim, kuşlar çoğul eki almıştır. Bunu da söyleyebiliriz. Bu dörtlükte birleşik isme yer verilmediği için doğru cevap C seçeneği.
Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcüğün aldığı i takısı işlevi bakımından farklıdır? Şimdi yapım eki görevinde mi? Tamlanan eki görevinde mi? Belirtme hal eki görevinde mi? Bunlara bakacağız. Yağmur bulutları sarmıştı ufku. Şimdi neyi sarmıştı? Ufku. Buradaki u ismin i hali yani belirtme halidir. Peki dilinde eski bir şarkının sözleri. Şarkının sözleri. Burada ne yapmış? Tamlanan görevinde. Kuş cıvıltıları, kuşun cıvıltıları. Buradaki ı yine tamlanan görevinde. Artık hayatın tadı. Hayatın tadı derken buradaki yine tamlanan görevinde. Filmin sonu derken buradaki ı bazen ı, i, u, ü olabilir. Evet, yine nedir? Tamlanan görevindedir. B, C, D ve E seçeneklerindeki i takısı işlevi bakımından tamlanan eki görevindeyken A seçeneğinde belirtme hal eki görevindedir. Bu yüzden doğru cevap A seçeneğidir. Tür adları aynı türden birçok varlık için kullanılabileceği gibi bir tek varlık için de kullanılabilir. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili tür adı o türün tamamını kapsayacak şekilde kullanılmıştır? Bu kazağı sıcak suda yıkamamalısın. Şimdi bu kaza derken bir tane kazaktan bahsediyor. Bütün hepsini kastedecek şekilde kullanılmamış. O yüzden türün tamamını kapsayacak şekilde kullanılmıyor. Vazodaki kurumuş gülleri çöpe attı. Türün tamamını değil sadece belli güllerden bahsediyor. Köpek sahibini tanıdı. Bir tane köpekten, bütün köpeklerden bahsetmiyor. Zavallı kedinin kuyruğu, sadece bir tane kediden, bütün kedilerden bahsetmiyor. Çiçek uygun ortamını bulursa büyür gider. Burada bütün çiçeklerden bahsediyor. Bu yüzden C seçeneğindeki çiçek sözcüğü o türün tamamını kapsayacak şekilde kullanılmıştır. Doğru cevap C seçeneğidir. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Çoğullanmış ad, yani çoğullaştırılmış. Baktığımız zaman hastalarda lerler çokluk eki almış, doğru. Kalma durum eki ismin D hali hastalarda. Soyut ad zevk. Özen ad İlya İlyiç. Evet, bu parçada A, B, C ve D şıklarındaki kısımlar bulunabilirken belirtme durum eki bulunmamaktadır. Bu yüzden doğru cevap B seçeneği. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yönelme eki almış, somut ad kullanılmıştır. Gök somuttur, ismin E halini almıştır, G olmuştur. Yönelme eki almıştır. Çoğul ekinden sonra ayrılma durum eki almış adlar vardır. Lerler çokluk eki, dendan isim hal eki, ayrılma hal eki. Lerler çok eki, dendan hal eki. Buna da ulaşabiliyoruz. Kalma durum ekine yer verilmemiştir. Evet, ismin D halidir kalma durum eki. İsmin D hali yoktur.
Yalın durumda kullanılan ad bulunmaktadır. E, şeker herhangi bir şekilde ismin i, e, d ve den hallerini almamıştır. Belirtme durum eki almış soyut adlar vardır. Belirtme durum ekini alan soyut ad yoktur. Somut ad vardır. Mesela evleri, ellerimi gibi. E, dolayısıyla D seçeneği bu parçaya göre söylenemeyeceği için doğru cevap D şıkkıdır. Bu parçada numaralanmış yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Yönelme eki almış soyut ad kullanılmıştır. Şimdi düşünce soyut addır. İsmin E halini almış, yani yönelme hal ekini almış. Öyleyse biri söyleyebiliriz. Birin olduklarını tutacağız. B seçeneği gitti. Cevabımız A, C, D ya da E'den biri. İkiye bakalım. Yalın durumda özel ada yer verilmiştir. Rönesans ismin I, E, D'den halini almamıştır. Skolastik ismin I, E, D'den halini almamıştır. Öyleyse e, ikide de e, doğruluk vardır, ulaşılabilir. Öyleyse bir ve iki doğru cevabımızdır. A şıkkı gitti, D seçeneği gitti. E, şimdi cevabımız ya C ya da E. Bakalım üçe. Belirtme durum eki bulunmamaktadır. Yani ismin i hali bulunmamaktadır diyor. Doğurmuştur. Neyi doğurmuştur? İşte etkili olması sonucunu. Yani yükleme neyi kimi sorusunu sorduğumuzda cevap alabiliyorsak orada belirtme durum eki vardır. E, buradaki U eki de belirtme hal ekidir. Yani ismin i halidir. Kullanılmamaktadır demiş. Kullanılmış. Öyleyse üçe ulaşamayız. bir ve ikiye ulaştığımız için doğru cevap C seçeneği. Numaralanmış dörtlüklerle ilgili aşağıdakilerin hangisinin ortak olduğu söylenebilir? Ayrılma durum eki diğer ismiyle isminden halidir. Bir de isminden hali yoktur ama iki de isminden hali vardır. Öyleyse ortak değildir. Yönelme durum eki, yönelme durum eki ismin e halidir. Bakalım nicesine derken ismin e hali vardır. Güzellere derken ismin e hali vardır. Bu ortak gibi duruyor. Birleşik yapılı ad ikisinde de yoktur. Dolayısıyla ortak olan bir şey yok. Kalma durum eki ismin D halidir. Kalma durum eki. Ee, hemen bakalım. Ee, ikisinde de ismin D hali gözükmüyor. Fayda ve beyhude sözcüklerini sanki alacakmışsınız gibi duruyor ama alamazsınız. İkisi de köktür. Topluluk adı, ikisinde de topluluk adı bulunmamaktadır. Dolayısıyla iki dörtlükte ortak olan yönelme durum ekidir. Bu da bize doğru cevabın B seçeneği olduğunu göstermektedir.